Şey mi? Klik ayrılığı falan yok burada. AKP iktidarı bir çalışma yürütüyor. Çok da kendisi açısından anlamlı, Türkiye açısından trajik bir çalışma yürütüyor. Bunun sonunda Türkiye ya Azerbaycan olur ya Türkmenistan olur. Bunu bir kere ifade edelim. Anayasa da bu işe paralel yürür. Bunu da söyleyelim. Şimdi ne oluyor? Ekrem İmamoğlu kanadında her gün bir operasyon beklentisiyle bilhassa troller kalkıyorlar. Aslında AKP iktidarı şunu yapıyor. Yoğun bir psikolojik harp uyguluyor. Yani FETÖ taktiğini iyi uygulayamıyor. İyi dosya oluşturmak için Ergenekon soruşturmalarını bile gözden geçirdi. Ama harp tekniklerini, harp taktiklerini iyi uyguluyor. Ve operasyon yapmadan önce de böyle herkesi diken üstünde tutuyor. Çok tuhaf günlerden geçiyor Türkiye. Peki
İstersen İmamoğlu ile başlayalım o zaman Erk.
evet.
İmamoğlu günlerdir bir diploma meselesiyle çalkalanıyor iş.
Şimdi abi, evet, diploma var. Ama belediyeler de var. Yani Ekrem İmamoğlu'nun etrafının daraltıldığını hep söyledik belediyeler kapsamında. Geleceğiz hepsine. Kongre var. İstanbul Büyükşehir, evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakleri ile ilgili medya tartışmaları var.
CHP Kongresi.
Ve belediyeler kapsamında da çetrefilli iki yerden giden soruşturmalar var. Birisi terör kapsamında, diğeri de usulsüzlük ve ihale iddiaları kapsamında. Şimdi burada Ekrem İmamoğlu meselesini konuşulduğu için bunu ifade ediyorum. Medyayla beraber ele almak gerekiyor. Çünkü bildiğimiz üzere önceki gün İsmail Saymaz'ın pasaportu iptal edildi. Ancak gördüğümüz, bildiğimiz, duyduğumuz, kimi zaman okuduğumuz kaynaklara göre İsmail Saymaz'ın dışında da pek çok gazetecinin de pasaportunun iptal edildiğini biliyoruz. Hatta bu medya iştirakleri konusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin medya iştirakleri konusunda kah 130 kişinin olduğu söyleniyor, kah 170 ile 180 arasında kişinin olduğu söyleniyor. Şimdi bir operasyon adım adım yaklaşıyor. Bu operasyon yaklaşırken de hem içine terörü hem itibarsızlaştırmayı hem de usulsüzlüğü alacak bir operasyon olarak dikkat çekiyor. Bu hafta gerçekten de hareketli geçecek gibi görünüyor. Zaten bunu AKP medyasının trolleri, işte Cem Küçük gibi isimler başta olmak üzere ifade ediyorlar. Yani bu hafta bilhassa Ekrem İmamoğlu meselesini çok sık tartışacağız. Yani diploma üzerinden de tartışmaya devam edeceğiz. Çünkü diploma konusunda da Diplomanın ne zaman iptal edileceğine ilişkin saat verenler var, gün verenler var. Can abi gitti, ben anlatmaya <laughs> devam edebilirim. Dolayısıyla burada da bir hani Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir operasyon bekleniyor. Şimdi dün akşam da bir program yapmıştık. Bunların hepsini anlatmıştık ve şöyle demiştik. Acaba bu planları AKP iktidarı yaparken birkaç yol haritası üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi buna yönelik bir yol haritası hazırlıyor mu? Hayır, bir yol haritası falan hazırlanmış değil. Çünkü biz 9 Ekim tarihinden itibaren dedik ki Akın Gürlek'in gelmesiyle beraber CHP'ye yönelik büyük bir operasyon kapıda ve bu operasyonun hani tam karşıt manevralarını, tam karşıt hamlelerini yapmanız gerekiyor. Ayrıca buralardan da bir bariyer örmeniz gerekiyor. Bunu yapmadılar. Bunu yapmak yerine şunu yaptılar. Herkes Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ellerini ovuşturdu. Klikleri harekete geçirdi. Bu da yetmedi. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde olan, siyasetin içinde de tanınmış olan figürler sadece delegeler değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içini alttan alta oydular. Hatta gittiler, itirafçı oldular. Şimdi nereden tutarsanız elinizde kalan bir süreci yaşıyoruz. Çünkü herkes kendi hesabını yaptı. Herkes de kendi gemisini kurtarmayı düşündü. Böyle bir süreç işledi. Şimdi Erdoğan aslında Ocak ayında demek ki bu dosyaların hepsi çalışılmış. İmamoğlu'na hitaben, İmamoğlu'nda çevresini böyle deşecek bir noktada, ona ulaşacak bir noktada turbun büyüğü heybede demişti. O günden bugüne aslında bu meselelerin hepsi tartışıldı ve diken üstünde tartışıldı. O günden bugüne bu polemik hiç bitmedi. Ekrem İmamoğlu yurt içi gezilerine devam ediyor. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi anketlerde hep birinci parti çıkıyor. İşte dün Trabzon'daydı, bugün devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partililer Almanya'da bile seçim çalışmalarına başladılar ama iş böyle gitmiyor. Erdoğan'ın söylemlerinden, medyada olup bitenden biz işin böyle gitmediğini, İmamoğlu'na karşı başka bir tasarrufun olduğunu net olarak görebiliyoruz. Şimdi tabii burada biraz at izi it izine de karıştı. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Burada yani hangi noktada kimi eleştireceğinizi de çok bilmiyorsunuz. Yani bir yandan bir takım usulsüzlükler, belediyelere ilişkin bir takım iddialar ortada. Bir taraftan AKP'lilerin Öyle gün geçtikçe kendilerini bozdukları, artık Ekrem İmamoğlu'ndan başka hiçbir şey düşünmedikleri bir süreç yaşanıyor. Şimdi mesela bunlara örnek vermek gerekiyor. Varank var. Biliyorsunuz Mustafa Varank Teknoloji Bakanı'ydı geçmiş dönemde. Şimdi de aslında farklı bir iş yapmıyor. Yani bilim kurulunda Varank. Ya o kadar enteresan, o kadar böyle hani eril deseniz değil, mahalle çocuğu deseniz değil, böyle hoyratça deseniz değil, öyle ifadeler kullanıyor ki aklımız başımızdan gidiyor. Ne diyor? X hesabından yalnız Ekrem İmamoğlu'na yönelik yalnız o turp değil diyor, yem pancarı diyor, dikkat et diyor. Ekrem İmamoğlu diyor, eline verilen her şeyi alma, rezil olursun diyor. Ya bu artık gerçekten böyle mahalle arasında olmayacak işler. İşin bir tarafı böyle. AKP'nin ne kadar düzeysizleştirdiğini ve siyaseti ne kadar düzeysizleştirdiğini de, yani topyekün siyaset ne kadar düzeysizleştirdiğini de anlıyoruz. Şimdi yanlış anlamayın sevgili izleyiciler, dinleyiciler, okurlar. Biz burada bakanlık yapmış bir isimden söz ediyoruz. Türkiye'nin bu kadar ayağa düşürülmesinden söz ediyoruz. Şimdi şunu sorarlar Mustafa Varank aslında, yani sen yer elması, yer turbu filan bunları konuşuyorsun da ya sen evrim teorisine inanmıyorsun. Seni bir yerde Teknoloji Bakanı yapmışlar. Ondan sonrası teknoloji ve bilgi işlerinden sorumlu başkan yapmışlar. Yani kendi içerisinde Türkiye'de çok büyük ironik durumlar yaşanıyor. Evet, ama yani tartışılan hani Mustafa Varanklı bir durumdan ziyade, çünkü CHP'nin böyle kemik tabanı bunları da çok beğeniyor. Hatta Twitter'da tartışmalar yürüyor. Ne söylenecekti falan deniyor. Doğrusu buradan da şunu ifade edebiliriz. Yani üstteki adam bunu yaparsa sokak ne yapmaz? Bunu söyleyebiliriz. O yüzden de diyoruz ki AKP siyaseti alabildiğine ayağa düşürdü ve bütün partileri de aslında bütün siyasette kendine benzetti. Can abi hızımı alamadım, devam ediyorum.
Helal olsun, çok iyi gidiyorsun, izliyorum.
Seni yayına alacağım. Seni az sonra yayına alacağım.
Hayranlıkla izliyorum.
Madem bitti, <laughs> şunu bitireyim.
Devam abi, devam, gayet iyi.
Şimdi Evet, çok fazla kaynağa göre bu hafta çok hareketli geçecek. Gerçekten çok hareketli geçecek ve hani öncelikli olarak diploma meselesiyle biz tartışmaya devam edeceğiz. Evet, bir diğer konu ne yazık ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakleri, pasaportu iptal edilen çok sayıda gazeteci olduğu belirtiliyor. İBB Medya AŞ iştiraki konusunda 130 kişinin, dedik ya 130, bir taraftan da 170 ile 180 kişinin bu iddialarda isminin geçtiği belirtiliyor. Bu bir aynı zamanda anladığımız kadarıyla yine itibarsızlaştırma operasyonu olacak ve bazı televizyonlara uzanacak. Ama bir yandan da şimdi medyanın durumunu da ayrıca ele alacağız. Nereden alacağız? Erdoğan'ın gezi takıntısından ele alacağız. Tabii İstanbul İl Kongresi'ne kayyum ve kurultayın iptali için hani durumun ne olacağı da bekleniyor. Bu durum nereden değerlendiriliyor? AKP yargısında şuradan değerlendiriliyor. Çok açık söylemek gerekiyor. Teşvik primi iddiasından değerlendiriliyor. Bunları ne yazık ki söylemiştik. Yani 2023 seçimlerinden önce falan söylemiştik. Hani CHP, AKP ahlakına göre yürümemek gerektiğini ifade etmiştik. Bunu çok kısa geçiyorum. Bu ifadeyi çok kısa geçiyorum. Bir yandan da belediyelerde operasyonlar devam edecek gibi görünüyor. Belediye isimleri de vereceğim Can abi. İki türlü operasyon bunlar. Biri ihale ve yolsuzluk, ikincisi terör operasyonu. Bu da tabii çok acıklı bir durum. Neden acıklı bir durum dersen şöyle söylerim sana. Cumhuriyet Halk Partisi'ne birkaç belediye üzerinden terör operasyonu yapacaklar. PKK ve DHKPC ile iltisaklandırarak. <laughs> Ama bu arada süreç devam ediyor. Hani barış görüşmeleri devam ediyor. Bu da çok enteresan bir durum. Bu belediyeler arasında Şişli ve Sarıyer Belediyesi var. Bu şu demek, belediyelere aynı zamanda bir terör operasyonu yapılırsa kayyum da gelir demek. Yani
Hı. Yerine yenisini atayamaz.